Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Erdemli, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms oynuyoruz. KVK öncesinde neler yapmamız gerekiyor gibi bir video çekmek istedim dostlarım sizlerle.
I shall become your nightmares incarnate. I pain. No, I shall become your nightmares incarnate.
Şöyle hemen üçünü birden saldırtayım.
As the daughter of the king, I will not give way to such petty consequences.
Genellikle böyle Lohar ve Richard var. Richard'ın 5-5-1 şu anda. Onunla önceden saldırıyorum. Böyle canlar azaldı mı diğer iki orduyu da getiriyorum. Şak, ödülleri alıyorum. Şimdi bu arkadaşlar KVK nedir? Kingdom vs Kingdom olayı, yani krallıklar savaşıyor. Ben normalde 1982'de oyuna başladım. Sonrasında 1981'e göç ettik. Ekimiz de aldı vesaire. Şu an karışık bir birlikteyim. Birinci birlikteyim şu an 1981'de oynuyorum. Haritam biraz geriye çektiğim zaman siz de fark etmişsinizdir ki normalde barbarların altına şöyle küçük bir simge geliyor. Bu da yağmacı olduğunu anlıyorsunuz. Yağmacının olayı nedir arkadaşlar? Yağmacı kestiğiniz zaman postanıza şöyle göstereyim hemen. Postanıza arkadaşlar sistem kısmına atmamış. Saçma. Gördüğünüz gibi mesela biraz önce 3 tane kestik. Herhalde 3'tü yani, yanlış hatırlamıyorsam.
I shall become your nightmares.
Omuz çanta verecek arkadaşlar. Eskimiş omuz çanta olması gerekiyor. Ondan verecek. Siz bu eskimiş omuz çantaları ögeler kısmına geliyor. İşte postadan alıyorsunuz. Ögeler kısmına geliyor. Ögeler kısmına giriyorsunuz. Şu eskimiş deri omuz çantası. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Yağmacı kestiniz. Bunu elde ettiniz. Sonra bunu açtınız. Şöyle bir parşömen veriyor. Bu parşömenler şöyle göstereyim hemen sizlere. Şu kısımdan tıklıyorsunuz ve burada bu parşömenlerin tamamen saçma dağıtıyor. İşte bundan görüyorsunuz 12 tane var. Bundan bir tane var. Mesela bundan bir tane var. Bundan 7 tane var. Tamamen saçma ama şurada takas sistem var. Buraya tıklayarak vermek istediğiniz parçayı, almak istediğiniz parçayı şöyle ekliyorsunuz. Mesela ben ekledim. Ne yapmışım? Rodos heykeli vermek istemişim. Karşısına da bir tane Khufu piramidi istemişim. Bunu farm hesabınızdan da alabilirsiniz. Birlikteki diğer arkadaşlarınızdan da böyle yapıp alabilirsiniz ama farm hesabından almak daha iyi olur. Daha rahat. Yani şak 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 halledersiniz 2 dakikada. Benim bir tane farm hesabım var. Yani iki hesap kullanıyorum normalde. Bir tanesi ana hesabım, bir tanesi farm hesabım. O da yan karakter değil. Ayrı ayrı hesaplar. Ayrı ayrı oynamayı seviyorum ben. Karakter değiştirmeyi pek sevmiyorum. Bilgisayardan oynadığım için zaten rahat oluyor. Şimdi bu parşömenleri birleştirip krallık tedarik sandığı elde ediyoruz. Krallık tedarik sandığı alıyoruz. Arkadaşlar bu KVK 3 aşama oluyor. Birinci aşamada Neydi bu aptal şeyin adı ya? Birinci aşamada yağmacı kesiyoruz arkadaşlar. Şunları da yönlendireyim. Şunları da hemen cicik yönlendireyim. Birinci aşamada yağmacı kesiyoruz. İkinci aşamada asker basım aşaması var. Ne kadar asker basarsanız o kadar puanınız artıyor. Üçüncü aşamada ise barbar kalesi aşaması var. Ne kadar çok barbar kalesi kesilirse. Ama üçüncü aşamanın şöyle bir şey var. Bir barbar kalesine saldırı açıldı. 20 kişi katıldı. 20 kişi birden puan aldığı için aslında üçüncü aşamada azar azar birlik gönderip çok çok kastığınız zaman aslında krallık olarak yükseklere çıkmış olabiliyorsunuz ama değiştiriyor mu? En fazla bir aşama değiştirir. O da bütün krallık aynı anda yapacak. İşte kral diyecek böyle yapın böyle yapın falan. O biraz hikaye gibi oluyor. Şimdi bu krallık tedarik sandığını biz aldık buradan birleştirip ögeler kısmımıza gelecek. Krallık tedarik sandığından tamamen şansa bağlı olmak kaydıyla çok güzel ödüller de çıkabiliyor. Çok kötü ödüller de çıkabiliyor. Örnek veriyorum. 3 saatlik hızlandırma da deli gibi atabilir. 3 günlük hızlandırma da deli gibi atabilir. Cevher de deli gibi atabilir. Ham madde de deli gibi atabilir. O yüzden KVK'daki barbarlar da çok önemli. Buradaki yağmacılar da çok önemli. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Örnek veriyorum 100.000 AP'miz var. Yani 100.000 işte eylem puanımız var. Biz bunu ne yapmalıyız abi? Çok fazla hani bütün AP'mizi yağmacıda harcarsak KVK'da da dımdızlak kalırız. KVK'da ne yapacağız çünkü? KVK'da bol bol barbar kesmemiz lazım ki onur puanı kasabilelim. KVK'da çünkü onur puanı diye bir şey var. Böyle günlük gelen AP'lerle günde 2K, 3K, 4K harcamayla olmuyor. Günde baya baya böyle 6-7K harcamanız gerekiyor. O belli başlı görevleri yapıp ödülleri alabilmek için. O yüzden biz bu 100K'lık AP'mizin olduğunu varsayalım. Hadi 50K'nız varsın diyelim. %30'luk ya da %40'lık bir kısmını yağmacılara harcayıp ufak bir kısmını, geriye kalan kısmını KVK'ya bırakmanızı ben size tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum şahsen. Şimdi çok uzatmadan bir tane zaten krallık tedarik sandığım var. Dediğim gibi ben yağmacılara kasmıyorum. 3 tane ordu çıkarmışım. Sabahtan beri belki harcadığım hani ara sıra böyle telefonda açık, örnek veriyorum. Yemek yapıyorum, bir işle uğraşıyorum. Bahçedeyim mesela, oturuyorum. İşte ne bileyim odunları falan diziyorum. Bir şeyler yapıyorum. Bir şeylerle çabalıyorum mesela, uğraşıyorum. Böyle arada böyle şöyle tık böyle götürüyorum yani. Hani böyle arada bakıyorum böyle. 3 orduyu tıklıyorum git. Bu kadar dönüp bakmıyorum yani. Hem olan AP'yi harcıyorum. Böyle arada sırada çok az AP harcıyorum yani. Şu 2 günlük süreçte mesela bizim bir gün kalmış. Belki 10K harcamışımdır. Belki o da. Pek harcamıyorum. Krallık tedarik sandığı zaten çok atmıyor. Çok atan bir şey de değil. Bir de krallık tedarik sandığı atmasını da geçtim. Şu aptal şeyle uğraşmak da çok yoruyor insanı. Bundan 60-11 tane, bundan bir tane atmamış falan. Saçma sapan. İşte birlikten çıkarıp Farm birliğine götüreceksin de farm birliğine farm hesabını ondan alacaksın, ondan vereceksin, ondan alacaksın, ondan vereceksin falan filan. Bence çok da yıpratmayın kendinizi. Ufak tefek yapın. Ufak tefek kasın KVK öncesi. Zaten KVK'da çok güzel barbarlar var. 36 seviye üstü falan. Zaten KVK çok güzel bir yer. Çok da kasmanız gerek olduğunu düşünmüyorum. Elin ufak tefek yapın yani. Çok da zorlamayın kendinizi. Bazıları var burada 100k falan AP puan harcıyor. Hiç gerek yok. KVK'da harcarsınız diye düşünüyorum. Hem KVK'da ödülleri kovalamak daha önemli. Biz böyle lafa girdik. Şu sandığı açmadık. Sandıktan işte ortalama neler çıkıyor gibisinden bir tane göstereyim sizlere. Şans. 1,5 milyon gıda çıktı. Şimdi burada mesela gördüğünüz gibi hızlandırma çıkmamış. Bizim için en önemli olan şey nedir? Hızlandırma. Tam cevher önemli ama 50 cevheri ben zaten yarım saatte 2 birlik gönderip toplayabilirim. Özellikle KVK'da zaten 3 seviye yani 30 cevher toplayabileceğim kaynaklar olacak. Arkadaşlar bu sandıktan en önemli şey hız ve cevher. Hız ve cevher. Bunun ikisi de tamamen şansa bağlı. Yani tamamen gördüğünüz gibi ham madde çıktı. Ama bu benim işime yaramıyor. Tam yarayacak ama bu ham maddenin bakmayın 1,5 milyon çıktığına. Ben belki 15 tane sandık açtım. 2 tanesinde 1,5 milyon çıkıyor. Diğerlerinden hep 500 bin, 500 bin ya da böyle bilgi kitabı, XP kitabı. Tam XP kitabı da önemli ama dediğim gibi oradaki barbarları kesmek çok daha avantajlı bir hale geliyor bir süre sonra. Çünkü barbar keserek inanılmaz derecede hızlandırma kazanabiliyoruz. Oradaki barbarları keserek. Ham maddeyi de siz biliyorsunuz aradaki farkı. Kısaca KVK öncesi birinci aşama size yağmacıları anlattım. Yağmacı keserek eskimiş çanta alıyorsunuz. Onu açıyorsunuz. Buradan sandığa çeviriyorsunuz. Çevrilmeyenlere buradan takas yapıyorsunuz. Sonra onları açıyorsunuz falan. Çok yani çok uzatıyor. Çok uzatıyor. Hiç gerek yok. Bir de sıralamalar mevzusu var. Bireysel sıralama var mesela arkadaşlar. Burada puan görüyorsunuz. Benim kasmadığım burada anlaşılıyor zaten. Bireysel ödüller, yani bunlar belki iştahınızı açmış olabilir ama bunların hiçbirini biz alamayacağız. Emin olun. 300'de 1000'e girmek ya da %300'e girmek bir ihtimal. O da 1-2 tane heykel verir. Pek bir şey vermez. Krallık sıralamasının olayı da şu. Birinci rütbede olan krallık işte tüm hasar artışları alıyorlar. Dördüncü rütbede olan mesela dördüncü olan toplama hızı, eğitme hızı, eylem puan dolma, araştırma hızı, inşa hızı diye gidiyor. Bu sıralamalar neye göre belirleniyor? Hemen şöyle göstereyim. İşte biz mesela birinci aşamadayız. Ne kadar çok yağmacı kesilirse, ne kadar çok krallık sandığı yapılırsa o kadar çok burada puan artışı oluyor. Bu da ona göre oluyor. Ben mesela biz 5. sıradaymışız. 1981 krallığı olarak KVK'nın ikinci aşamasını, yani KVK'ye girişin ikinci ve üçüncü aşamasında Size anlatacağım. Çok da fazla uzatmadan videomuzu kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de videomuz 10 dakika olmamış. İşim gücüm yok burada 45 saniye daha size bir şeyler anlatmak istemiyorum. Bir beğeni atarsanız, bir abone olsanız bize yeter. Çok para gözü insanlar değiliz. Takip ediyorum bir taraftan saniyeyi. Bütün vermem gereken bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum şu an KVK'ya girişle alakalı. Herhalde pek bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Yayınlarımda, videolarımda görüşmek üzere. Bol bol elimden geldiği kadar atıyorum zaten. Bay bay.